Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf Sosyal Bilgiler 1. ünite ders notlarıyla devam ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar. Evet, birey ve toplum ünitesinde değişen rollerim başlığıyla devam edelim. Rollerimiz: bir işte bir kimsenin üstüne düşen göreve rol denir. Birey olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren çeşitli sosyal roller üstleniriz. Örneğin aile içinde çocuk, okulda öğrenci, spor takımında oyuncu rolü örnekleri gibi. Aile bireyin içinde yer aldığı ilk sosyal kurumdur. Bunu daha sonra akraba, arkadaş çevresi ve okul takip eder. Kısacası yaşımıza göre zaman içerisinde bu gruplarda farklı roller üstlenebiliriz. Rollerimizin bir kısmı doğuştan sahip olduğumuz rollerdir. Bu roller evlat ya da kardeş olmak gibi biyolojik özelliklerimizden kaynaklanan herhangi bir ilgi ve yetenek gerektirmeyen rollerimizdir. Bunları seçme imkanımız yoktur. Örneğin evlat, kardeş, torun, yeğen, kuzen gibi. Bazı rollerimiz ise isteğimize bağlı olarak çalışarak, başarı göstererek kazanır. Yani sonradan sahip olduğumuz rollerdir. Bunlar özgür irademizle katıldığımız grupların bize yüklediği rollerdir. Örneğin sınıf başkanı olmak, takım kaptanı olmak, solist olmak gibi. Rollerimiz içinde bulunduğumuz gruba veya kuruma göre değişebilir ve çeşitlilik gösterebilir. Aile içinde abi, okulda öğrenci, sınıfta başkan, markette müşteri, futbol takımında kaleci, müzik grubunda solist olmak gibi. Sosyal roller zaman içinde değişebilir. Bir öğrencinin eğitimini tamamlayarak doktor ya da pilot gibi mesleklerde sahip olması bu durumda rolümüzün değiştiğini gösterir. Yani zamana göre değişen rollerimiz de vardır. Örnek 12 yaşında Yusuf, aile içinde evlat, kardeş, abi ve torun gibi roller üstlenebilir. Rollerimiz bize bir takım haklar ve sorumluluklar da yükler. Evet, haklarımız ve sorumluluklarımız, mesleki rollerimiz nelerdir ona bakalım. Haklarımız, hukukun çizdiği sınırlar çerçevesinde sahip olduğumuz kazanımlar ya da yapabileceklerimizle ilgili olan şeylerdir. Örnek, okulun imkanlarından faydalanmak. Sorumluluklarımız ise üstlendiğimiz rollerimizin gereklerini yerine getirmeyle ilgilidir. Okul kurallarına uymak gibi. Mesleki rollerimiz, eğitim öğretim hayatımızı tamamladıktan sonra meslek grupları içinde yer alırız. İçinde yer aldığımız meslek grubunun gerektirdiği davranışlara ve kurallara uygun hareket etmeye mesleki rol denir. Mesleki rollere ilişkin beklentiler yazılıdır. Sosyal rollere ilişkin beklentiler ise yazılı değildir. Örneğin öğretmenlerin kanun ve yönetmelikler çerçevesinde belirlenmiş görev ve sorumlulukları yanında toplumun da onlardan bazı beklentileri vardır.
Toplum öğretmenlerden dürüst, fedakar ve örnek insan olmalarını bekler. Burada arkadaşlar örnekler var. Mesleki rol, görev sorumluluk, toplumsal beklentiler. Mesela öğretmenin eğitim öğretim görev ve sorumluluğu vardır. Toplumsal olarak da örnek insan olma modeli vardır. Hakimin görev ve sorumluluğu adalet dağıtmaktır. Toplumsal beklenti ise hakimlerin tarafsız olmasıdır. Evet, yine kültürümüzde yaşıyoruz ve gelişiyoruz konusuna değinelim. Milli kültür nedir? Kuşaktan kuşağa aktarılan ve bir toplumu diğer toplumlardan ayıran hayat tarzı o toplumun milli kültürüdür. Dil, tarih, inanç, gelenek, örf gibi milli kültürü oluşturan unsurlar milletin birliği beraberliğinde önemli role sahiptirler. Milli kültür aynı zamanda milli kimliğimizi oluşturur. Kültür, milli birlik ve beraberliğe katkı sağlar. Dil, din, tarih, milli kültürün unsurlarındandır. Toplumu oluşturan bireyler, din, dil, ırk, cinsiyet olarak birbirine benzetilebileceği gibi birbirinden farklı özellikler de gösterebilir. Tüm bu farklılıklara rağmen toplumu bir arada tutan ortak sosyal, kültürel, tarihi değerler ve bağlar vardır. Bazı kültürel ve tarihi bağlarımız şunlardır. Dilimiz, tarihimiz, dinimiz, vatanımız, bayrağımız, milletimiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz, bayramlarımız, törenlerimiz gibi sayabiliriz. Sosyal, kültürel ve tarihi bağlara sahip çıktığımızda toplumda birlik ve beraberlik güçlenir. Toplumsal hoşgörü, anlayış ve dayanışma artar. İçeriden ve dışarıdan gelebilecek tehditlere karşı güçlü bir ülke oluruz. Toplum olarak modern ve gelişen dünyadaki yerimizi daha sağlam olarak alırız. Evet, Ebru sanatı ile ilgili bir başlık var. Ebru, kağıt üzerine özel yöntemlerle yapılan geleneksel bir süsleme sanatıdır. Toplumun tüm kesimlerinin bir su teknesinin başında bir araya gelebileceğinin ispatı da Ebru'dur cümlesinde Ebru sanatının birleştirici olma özelliği vurgulanmıştır. Bayramlarımız, bayramlarda aileler, akrabalar, komşular bir araya gelirler. Milli ve dini duyguları, inançları, gelenekleri yaşar ve yaşatırız. Sadece bayramlarda değil, cenaze merasimlerinde ve düğünlerde de birlikte hareket eder, birbirimize yardımda bulunuruz arkadaşlar. Bu durum toplumsal birlikliğin oluşmasında önemli bir katkı sağlar. Aynı zamanda devamını da sürdürmemizde yardımcı olur. Dilimiz, kültürün nesilden nesile aktarılması, yaşaması ve gelişmesi dil yoluyla olur. Böylece millet hayatındaki devamlılık dil sayesinde sağlanmış olur. Dilimiz köprü gibidir. Çünkü kültürel mirasın aktarılmasını sağlar. Yani geçmişten geleceğe dilin canlılığını koruması ve sürdürülebilir olması önemlidir arkadaşlar. Tarihimiz, tarih yeni nesillerde milli bilincin oluşmasında, milli birlik ve beraberliğin sağlanmasında önemli rol üstlenir. Tarihimiz insan hafızası gibidir. Çünkü yaşadıklarımızı saklar.
Evet, bir başka konumuz arkadaşlar. Ön yargıları kırıyorum başlığı altında. Ön yargı nedir? Ön yargının sebepleri, çeşitleri ve sonuçlarına değinelim. Evet, ön yargı bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargılar, peşin yargılar, peşin hükümler, peşin fikre ön yargı denir. Birbirini tanımayan, empati kuramayan, farklılıklara saygı duyamayan bireylerde başkalarına karşı ön yargılar oluşmaktadır. Ön yargılar genellikle fiziksel farklılığa olan, farklı kültürden olan, farklı dinden ve mezhepten olan insanlara karşı daha çok olmaktadır. Toplumsal birlikteliği azaltan bazı ön yargı ve kalıp yargılar şunlardır. Din ve mezhep ayrımı, cinsiyet ayrımı, fiziksel ayrımlar, ırk ve millet ayrımı, sosyal sınıf ayrımı, dil ayrımı gibi. Önyargıların azalması toplumsal uyumun, birlik ve beraberliğin kuvvetlenmesini sağlayacaktır. Önyargının ayrımcılığını ve çatışmanın azalmasını istiyorsak toplumsal temas artırılmalıdır. İnsanlar arasındaki iletişim ve duygusal bağ güçlendirilmelidir. Aynı toplumda huzurlu ve mutlu yaşamak için bireysel farklılıklarımıza saygılı olmalı, ön yargılarımızı sorgulamalı ve ön yargılı olmamalıyız. Toplumsal birlikteliğin devamı için bu ön yargıları ortadan kaldırmalı ve farklılıklara her zaman saygı duymalıyız. Evet, ön yargıların sebepleri, çeşitleri ve sonuçlarına bakalım. Ön yargıların sebeplerini, çeşitlerini ve sonuçlarını bilmemiz ön yargılarımızı kırma konusunda bize kolaylık sağlar. Ön yargının bazı sebepleri, çeşitleri ve olası sonuçları vardır. Ön yargıların sebepleri: karşımızdaki kişiyi yeterince tanımamak, farklılıklara saygılı olmamak, empati kuramamak arkadaşlar. Empati nedir burada? Empati bir kişinin başka bir kişiye veya karşındaki kişiye duygu ve düşünceleriyle, her yönüyle aynı hisleri hissetmesi, yani karşılıklılık gibi bir kavram çıkartabilirsiniz. Onun duyguları gibi, onun düşünceleri gibi hissetmeye, kendini onun yerine koyabilmeye biz empati diyoruz arkadaşlar. Önyargıların çeşitleri: cinsiyet ayrımcılığı, kültür farklılığı, sosyoekonomik yapı. Önyargıların sonuçları nelerdir? Arkadaşlık ilişkilerinde bozulma olur, toplumsal ayrışma olur, toplumsal çatışmalar olabilir. Evet, burada bir not var arkadaşlar. Not: insanlar hakkında önyargılar ve olumsuz tecrübeler farklı inanç, mezhep ve kültürlere karşı kalıp yargı oluşmasına sebep olabilir. Kalıp yargılar toplumsal uyumu olumsuz yönde etkilerler. Kalıp yargı ve ön yargılara verilebilecek bazı örnekler nedir? Bazı ülkelerde siyah tenli insanlara yapılan ırkçı ve ayrılıkçı yaklaşımlar, bazı devletlerin ülkelerinde yaşayan Müslümanlara yönelik ayrılıkçı yaklaşımlar, engelli bireylerin işe alınmasına yaşanan ayrımcı yaklaşımlar, toplum içinde maddi gücü düşük olan kişilere yönelik yapılan olumsuz tavır ve tutumlar gibi sıralayabiliriz.
Evet, bir başka konumuz arkadaşlar. Birlikte daha güçlüyüz. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın önemi, tarihimizdeki izleri, bunlara bakalım. Evet, dayanışma bir topluluğu oluşturan duygu, düşünce ve ortak çıkarlarla birbirine karşılıklı bağlanması demektir. Toplumsal dayanışma ise toplumun kurum ve kuruluşlarıyla ortak değerlerle birleşmesi ve birlikte hareket etmesidir. Toplumsal birlikteliğin oluşmasında sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın önemi oldukça büyüktür. Bu dayanışmanın yardımlaşma ve birlikteliğin sağlanması için devlet kurumları ve sivil toplum kuruluşları çeşitli faaliyetler düzenlerler. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı destekleyici faaliyetlere aşağıdaki kurumların çalışmaları örnek olarak gösterilebilir. Türk Eğitim Vakfı yani TEV, maddi zorlukları çeken öğrencilere eğitim alanında fırsat eşitliği sağlamak amacıyla kurulmuştur. Kızılay, doğal afetlerde yardıma ihtiyacı olanlara yiyecek ve gıda yardımı yapar. Ayrıca barınma ve kan ihtiyacını da karşılar. Mehmetçik Vakfı, şehit olan Mehmetçiklerin bakmakla yükümlü oldukları yakınlarıyla gazi ve engelli Mehmetçiklere destek olmak amacıyla faaliyet gösterir. Darülaceze, Darülaceze din, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan bakıma muhtaç, yaşlı ve engelli insanların sokağa terk edilmiş kimsesiz çocuklara yardım eder. Darüşşafaka Cemiyeti, Darüşşafaka Cemiyeti'nin kelime anlamı şefkat yuvasıdır. Yoksul ve yetim çocukların eğitim ve öğretim gibi ihtiyaçlarını karşılar. Lösemili Çocuklar Vakfı, LÖSEV. LÖSEV, lösemili ve kan hastası çocukların sağlık ve eğitim başta olmak üzere her türlü ihtiyaçlarını karşılamak için çalışır. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın tarihimizdeki izleri, Türk milletinin en belirgin özelliklerinden birisi de yardımlaşma ve dayanışma verdiği önemdir. Bu dayanışma sadece bayramlarda ve özel günlerde değil, kişilerin toplumun ihtiyacı olduğu her dönemde yerine getirilmiştir. Geçmişte kurulan vakıflar ve sadaka taşları milletimizin yardımlaşma ve dayanışma verdiği öneme güzel bir örnektir. Merhametin simgesi sadaka taşlarına bakalım arkadaşlar nedir? Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde meydanlara, cami ve çeşme yanlarına yardımlaşma amaçlı taşlar konulurdu. Yardım etmek isteyenler bu taşın üstüne para bırakırdı. Böylece derdini kimseye anlatamayan ihtiyaç sahibi kişiler gecenin geç saatlerinde bekler, kimseye görünmeden ihtiyacı kadar olan parayı alırdı. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın önemi nedir? Bir ülkedeki birlik ve beraberliğin sağlanmasında farklılıklara saygı gösterilmesi kadar yardımlaşma ve dayanışmanın da önemi oldukça büyüktür. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın sadece bazı bireysel ve toplumsal katkılar şunlardır. İnsanlarla iletişimimizi artırır, bir arada yaşamımızı sağlar, sosyal bağlarımızı güçlendirir, toplumsal huzurumuzu sağlar, toplumun refah düzeyini artırır.
Evet, sorunlarımızın çözümünü biliyorum. Yani sorunlarla ilgili nasıl baş edebilirim? O konuyla ilgili bir başlık var. Sorunlarımızın çözüm yolları. Herhangi bir sorunla karşılaştığımızda bu sorunu görmezden gelmemeliyiz. Bu sorunu hak ve sorumluluk ve özgürlükler temelinde hukuka uygun olarak çözmeye çalışmalıyız. Hak nedir? Bir kişinin isteyebileceği, kullanabileceği toplumca ve kanunlarca tanınan yetkiye hak denir. Örnek yaşama hakkı, dilekçe hakkı, oy kullanma hakkı gibi. Bize tanınan haklar hem ulusal hem de uluslararası belgelerle koruma altına alınmıştır. Vatandaş olarak sahip olduğumuz haklar anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. Sorumluluk nedir? Kişinin kendi davranışlarını ve yetki alanına giren bir olayın sonuçlarını üstlenmesine sorumluluk denir. Örnek, bir öğrencinin ev ödevini yapması, trafikte kırmızı ışıkta durulması, yerlere çöp atılmaması gibi. Özgürlük nedir? Herhangi bir kısıtlamaya ve zorlamaya bağlı olmaksızın düşünme veya davranmaya özgürlük denir. Evet, örnek verirsek din ve vicdan özgürlüğü, haberleşme özgürlüğü, düşünce özgürlüğü. Hakkımızın haksız bir şekilde kısıtlandığı veya önlendiği bir durumda karşılaştığımız zaman resmi veya ilgili kurumlara dilekçeyle başvuru yaparak, bilgi edinme hakkımızı kullanarak, telefon şikayet hattı numaralarını arayarak, web sayfalarında yer alan istek ve şikayet formlarını doldurarak başvuruda bulunabilir ve hakkımızı arayabiliriz. Bilgi edinme hakkımızı kullanmak için dilekçeyle başvuru yapabilir, ilgili kurum ya da kuruluşun internet sitesinde yer alan bilgi edinme formunu doldurabilir, elektronik posta gönderebilir, Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER gibi resmi kurumlar üzerinden başvuru yapabilir ve E-Devlet sitesinde yer alan modülleri kullanabiliriz. Ülkemizde çocukların haklarını kullanmalarını ve sorunlarını çözmelerine yardımcı olacak birçok resmi kurum ve sivil toplum kuruluşları vardır. Bunlardan biri de Kamu Denetçiliği Kurumu'dur. Yine RTÜK, yani Radyo Televizyon Yayınları hakkında genel şikayetleri değerlendiren kurul 444 1 178 RTÜK çağrı hattıdır. Burada arkadaşlar televizyonlarda ve radyolardaki ilgili yayınlarla ilgili dilek ve şikayetlerimizi bildirebiliyoruz. ALO 175 tüketicilerin ister mesafeli alışverişlerde ister doğrudan alışverişlerde aldıkları her türlü ürün ve hizmetlere yönelik şikayetlerini bildirebilecekleri, problem ve mağduriyetlerine çözüm arayabilecekleri bir hattır. Evet arkadaşlar, ilk ünitemizi burada noktalıyoruz. Diğer dersimizde ikinci üniteyle devam edeceğiz. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar, başarılar dilerim.